Lodi!
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte
I always get my mark.
Crow versus Leon yapacağız. Crow'la başlayalım.
Don't mess with my crew.
İlk önce hiperli bir şekilde ne kadar zarar verdiğine bakıyoruz.
I smell a rat.
Hiper şarjını yapıyoruz. Uf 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 uf, atla hocam atla, uf uf uf, hepsini öldürdü. yedi bin hasar. Şimdi bunu Leon'da bakıyoruz.
El Primo is here.
Ben Leon'a giderken
Yeah!
evet,
Yeah!
sıfırlansın şu. bir iki üç.
See ya! Sneaky time!
Evet arkadaşlar, hazır Crow geçti. Ben az önce gördüm, yedi bin oldu.
Showtime.
Let's settle this beef.
Şimdi normal şekilde ne kadar hasar verdiğine bakıyoruz. Hiper şarj normal atış.
Let's settle this beef.
Burada deneyelim hemen hiç uğraşmadan. Hop, bakıyoruz. İ- İki vuruşta beş yüz bin falan vuruyor. Normal bir şekilde hiper şarjsız nasıl vuruyor bakalım. Evet, dört bin vuruyor.
El Primo!
dört bin, dört bin bin. Aklımızda tutalım, dört bin bin.
Woohoo!
Leon'a geldik. Tekrar devam edelim.
Let's go!
Hiper şarj. bir, iki. Evet arkadaşlar, Crow geçti. Şimdi
What's this?
sıfır hasar.
For pain and for glory!
Ve bunu da Crow kazanıyor. Evet arkadaşlar.
Nice piece of work.
Şimdi hiper şarjlı robotu kaç saniyede öldüreceğiz? Ve ulti.
Don't mess with my crew.
Evet, hiper şarjımız ve ultimiz dolu gelmiş. Bir. Hop, patla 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 bakalım Evet arkadaşlar. iki üç ay pardon dört saniyede yaptı bu işi.
Showtime.
Güveniyordum zaten bu bana.
See ya.
Siz de olmayan karakter bile hiper şarjlı ultili dolu olarak on bir seviye olmasına da gerek yok yani.
Yeah!
Ne yapıyoruz? Hemen koşuyoruz.
What's this? See ya.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, hop,
Invisibility! Sneaky time! Invisibility!
kırk iki,
What's this?
kırk dört, kırk
What's this?
elli iki, elli üç, elli dört. Evet, elli dört saniyede öldürdü.
El Primo is here.
Şimdi normal atlayış, normal hiper, hiper şarjsız ultiyle ne kadar hasar veriyor? Şu an Crow önde.
Don't mess with my crew!
Hiper şarjsız deneyeceğiniz için hiper şarja bakmadan şöyle tak diye atlıyoruz hocam. Hop. Hop. On, on bir. on bir saniyede öldürdü. Şimdi bunu kafasına vuruyoruz.
Get out of here!
Rahatsız ediyor çünkü bizi. Evet. Şimdi Leon'a bakıyoruz aynı şekilde. Leon, Leon Bey neredeymiş?
Yes, yes, yes!
Arkadaşlar bugün Leon kazanırsa ya da Crow kazanırsa Leon kazandı.
Time to brawl!
Kit versus Leon'da kalıyor. Crow kazanırsa Crow versus ee, hiper şarjı açmayacaktık. Oo.
See ya!
Neyse. Gerek yok sana ya. Onu da Crow kazandı.
See ya!
Showtime.
Evet, şimdi ne kadar ne kadar büyük olduğuna bakıyoruz atışları.
Let's settle this beef.
Ulti ama şu anda ulti. Diyorum. Tamam. Arkadaşlar tam şuradan
You looking at me?
şuraya kadar geldi. Yani tekrar gösteriyorum, bak şuradan şuraya kadar geldi yani. Neredeyse tüm her yeri kapladı. Bunu Leon'da bakıyoruz. Bakmaya bile gerek yok ama. Neyse.
Invisibility!
Girdik.
Yeah!
Ortaya geliyoruz. Ve
Invisibility!
yani kendi olduğu yere kadar ultisi ve hiper şarjı. Crow şuraya gelmişti. Bir de şuraya gelmişti. Öyle hatırlıyorum ben. Şimdi
Let's settle this beef.
ne kadar atışları büyük ona bakacağız.
Don't mess with my crew.
Tamam, tam bu kadar. Ne kadar ileri atıyor? Kendi olduğu yere kadar, neyse o önemli değil. Şimdi Leon ne kadar uzağa ve geniş atıyor.
What's this?
Crow geçecek ama. Crow da bir adım öne gitmiştik.
Yeah!
Bir saniye yani. Bir. Tamam. Geçiyor. Buna bakıyor.
What's this?
Olduğu yerde. Hiçbir yer değişmiyor.
Bunu Leon kazanıyor.
¡Vámonos!
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Leon, ay Leon diyorum. Crow birinci oldu.
Let's settle this beef.
Aferin sana. Görüşürüz. Bay bay.